Merhaba arkadaşlar. Yeni eğitim öğretim yılı hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sınav seneleri zordur. Ben de bu zorlu süreçte sizlere destek olabilmek için böyle bir konsept geliştirdim. Sizlere her gün iki adet günün sorusu soracağım. Bunlardan bir tanesi kazanım sorusu, bir tanesi yeni nesil dediğimiz mantık muhakeme sorusu olacak. Videolarım kısa kısa olacak. Çok zamanınızı almayacak. Bu soruları önce videoyu durdurup çözmenizi, daha sonra video çözümünü izlemenizi istiyorum. Böyle çok daha faydalı olacaktır. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım sene sonunda istediğiniz liseleri kazanırsınız. Günün kazanım sorusuyla videomuza başlayalım. iki yüz dört sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? iki yüz dört sayısını asal çarpanlarına ayıralım. En küçük asal sayı olan ikiye bölerek başlayalım. ikiye böldük yüz iki, ikiye böldük elli bir. elli bir ikiye bölünmez. ikiden sonraki asal sayımız üç. üçe böldük on yedi. on yedi zaten asal sayıdır. on yediye böldük bir. iki yüz dört sayısının asal çarpanları nelermiş o zaman? iki, üç ve on yediymiş. Burada dikkat edin. Tekrar eden ikiyi bir kez sayıyoruz. Bunların toplamı da iki, üç, on yedi topladığımızda yirmi iki yaptı. Cevabımız Ceyhan. Tekrar eden asal sayı ikiyi bir kez daha saysaydık çeldirici D şıkkı yirmi dördü işaretlerdik. Buna dikkat ediyoruz.